Akıllardaki tek soruyu soruyorum. Abi araba tüplü mü? Bugün aracımızla baş başa konuşacağız. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımızda yıldızların yıldızı Mercedes E250 tanıtacağız. Araç Burak kardeşimizin. Kardeşim öncelikle seni bir tanıyalım.
Ben Burak Gültekin. Bu görmüş olduğunuz siyah aracımın sahibiyim. Öncelikle olan var olmayan var. Onun için fazla uzatmak istemiyorum. Sözü Tam Medya'ya veriyorum.
Arkadaşlar merhaba, beni diğer videolardan tanıyorsunuz zaten. Adım Talha, soyadım San. San Medya kanalının sahibiyim, kurucusuyum. Bu arada Hakan gel buraya. Gel oradan el kol hareketi yapıyorsun, gel. Bu da bizim şaklabanımız.
Abi maskemizi takalım. Merhaba abi.
Bu da Hakan Sağlamöz.
Merhaba abi, ben Hakan Sağlamöz. Bugün aracımızı tanıtmaya geldik. Yepyeni bir araç, yepyeni bir konsept.
Tamam Hakan, çıkabilirsin.
Tamam abi.
Hakan seni tanımak güzeldi kardeşim. Yine görüşelim, ara sıra uğra. Evet, bugün ne yapıyoruz?
Bugün aracımızı Allah nasip ederse tanıtacağız bakalım. Merak edenler, sorusu olanlar yoruma yazabilir. Hani anlatmadığımız, bilmediğimiz şeyleri veya sizlerin bilmediği veya bizim öğrenebileceğimiz şeyleri yorumda belirtebilirler.
Bu arada arkadaşlar aracımız satılık değildir. Biz bunu alana kadar göbeğimiz çatladı. Aylık bir taksit ve senetle aldık. Bilginiz olsun.
Evet, şimdi aracımızın içine geçelim, özelliklerini görelim. Hadi bakalım neler çıkacak. Evet kardeşim, şimdi aracımızın özelliklerinden biraz bahsedelim. Epey dolu bir araç.
Evet, görmüş olduğunuz kadarıyla.
Nedir ne değildir, aracımızda ne gibi özellikler var? Biraz bize bahseder misin?
Tabii ki aracımız 2013 model Mercedes 204 beygir. Kilometremiz 175 binde orijinal. Hiçbir oynama, yazılım vesaire bir şey yok. Fabrikadan çıktığı gibi kullanıyoruz. Yani aracımızda 7 ileri vites, 1 geri vites olmak üzere toplam 8 vites oluyor. Tabii. Şuradan detayları anlatayım isterseniz. Kameraman bey biraz şuraya getirirse. Radyo özelliğimiz var.
Vay canına!
Mükemmel bir özellik.
Tabii yok yok. Bluetooth. Burada sistemsel fazla bir şeyimiz yok. Teyip özellikleri var. Saat tabii en önemlisi. Özür dilerim gösteremediğim için. Saatimiz, detayımız krom kaplama. Abi.
Kardeş bir şey soracağım. Bu ahşap detaylar var.
Tabii ki. Evet.
Bu ahşabın ismi nedir? Ne diye geçer bu?
Şimdi bu ahşap parke değil. Lamin fayans. Bu fayans.
Fayans mıdır bu?
Fayans olarak yapmışlar bunu.
Ya çok çok güzel yapmışlar, ahşap gibi olmuş ya.
Ya bunu ben sordum hani kaplamacılara vesaire, hani vernik vesaire yapalım mı diye, hiçbiri önermedi. Verniklerde atma vesaire olabilir diye. Onun için ben de hani doğallığını bozmamak için biraz deformasyon olmuş gibi görünüyor. Yani buralarda renk atmaları gibi. Onun için hiç.
Evet, o renkler tamamen orijinal hali.
Aynen. Yani işin şakası bir yana fayans falan ceviz ağacından yapıldı bu. Vitesimiz koldan vites. Buralarda başka ne anlatmak isterim size?
Kardeş burada bir şey var. Bu nedir ya? Bu ben anlamadım bunu. Nasıl bir şey?
Bu aracı ben ilk normalde ben Audi 6 alıyordum.
Nasıl bir şey?
Yaklaşık 6 ay aradım, bulamadım. O yüzden babamın önerisiyle Mercedes E250 almaya karar verdim. Bunu normalde resimlerde gördüğümde vites sanıyordum ben burayı. Normal Audi'lerdeki vesaire diğer modellerdeki gibi aracı ta ki binene kadar. Bu normal teybimizin ileri geri frekans ayarlamaları, geri tuşları, ondan sonra efendime söyleyeyim sık kullanılanları kaydetme ve burası da F1 şanzıman ayarları, spor modu, manuel modu vesaire modlarımız var. Burada da F1'imizin manuel modu aldığımızda buradaki tuşlar yardımı ile görüyorsunuz. Bir tuşumuz da burada. Bunlarla normal vites 1'deyken tam 6000 devir yaptığımı kendiniz otomatikmen 2'ye takabiliyorsunuz. Sunroof kısmımız var. Tabi detayımız olarak cam tavan ayrıyetten. Sunroof'umuz şu tuş ile yardımıyla ileri perdeleri açabiliyoruz.
Perdeleri. Perdesi ayrı mı abi?
Perdesi ayrı. Göstereyim hemen size.
Ama araba fotoğrafları da göründüğünden daha geniş yani abi için.
Aynen alırken aynen ben de Audi 6'ya baktığıma pişman oldum 6 ay.
Rahat yani bayağı. Hı hı.
Neden bu aracı almadığım için. Üşütmeyelim, camımızı kapatalım.
Bayağı ses efektle kapanıyor.
Evet.
Uzun zamandır açmıyorum.
Kardeş ara sıra kullanma özellikleri ya. Paslanmasın.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Aracımızda toplam 8 tane airbag bulunmaktadır. Yan direklerde, orta ve arka direklerde olmak üzere önlerde 2 tane ve kapılarda toplam 8 tane airbag'imiz var.
Uçağımızda 8 adet çıkış bulunur. Bunların ikisi ön bölümde, 4'ü orta bölümde ve ikisi arka bölümde yer alır.
Aracımızda. Aracımızı İçişleri Bakanlığı'nın koruma aracından teslim aldım. Yani bizzat temiz uzun yolda kullanılmış. Şehir içinde hiçbir şekilde kullanılmamış. Dur bekleme falan hiçbir şekilde yapmamış. Çünkü koruma aracı olduğu için hiçbir ışıkta vesairede bekleme yapmamış. Araç sürekli 150 bin kilometre gitmiş. Yaklaşık 2 yıldır araç bende. 25 bin kilometre bindim. Muayenesi falan her şeyi, kaskosu, sigortası sıkıntısız bir şekilde biniyorum. Başka anlatmak istedim. Döşemeleri kendim aldım. Çünkü deformasyon yoktu ama evet, hem arkada var hem önde var.
Hem arka hem ön değil mi abi?
Kendim Otomodo'dan Ankara 21. Cadde'den oradan aldım.
Reklam yapmayalım, sponsor olmuyorlar.
Kendimiz taktık.
Ama arabanın döşemeleriyle falan uygun abi bayağı.
Aynen.
Orijinal gibi duruyor zaten. İlk gördüğümde öyle dedim.
Kendi orijinal döşemesi zaten deri döşeme. Ön koltuklarda koltuk ısıtıcılarımız mevcuttur bu kısımlarda. Eko modumuz var, start stop butonumuz. Arka koltuklarımızın kafa kısmı, indirme kaldırma gibi. Park sensörümüz, otomatik park sensörümüzün sesini kapatmak istersek o tuşa basarız. Burada klima ayarlarımız var bu tuşlardan. Hemen göstereyim. Çünkü ben ilk aldığımda nasıl kullanıldığını vesairesini çözememiştim. Buralardan ayarlama yapabiliyoruz. Derecesi vesaire. Kapatayım. Mazot gitmesin. Başka merak ettiğiniz şeyler olursa arkadaşlar, hani anlatamadığım vesaire, hani yorumlar kısmına şu özelliği tam anlatmamışsınız, anlayamadık derseniz oradan da destek sağlayabilirim. Şurada bir tuş. Hakan, bu tuş ne işe yarıyordu?
Hakan neredesin Hakan?
Abi bu bence el gazı. Çünkü bakar mısın abi?
Hakan gel sen bir. Sen bir gel.
Geleyim mi?
Tamam abi.
Hakan gel.
Tamam abi. Tamam
Sisimiz burada.
Hakan bir gelir misin?
Aracın ön ve arkasını yakmak istersek. Burada hız sabitleyicimiz var. Onu da göstereyim hemen geçmeden. Buraya bastığımızda sıfırlanıyor kendisi. Torpido kısmımızı gösterdik. Şimdi şu kolçağımızın içini gösterelim. USB'miz burada. Boşuna aramayın. Sağda solda. Burada USB kısmımız. Başka anlatmak. Şurası detayımız hemen tek kademe yaptığımızda şöyle burası kapanır. Sürdüğümüzde komple Bu şekilde bir görünüş oluyor ahşap. Ceviz kaplama. Dediğim gibi araç çok temiz bir araç. Ben 2000 şehir içinde 45-50 kuruş yakıyor.
Kaç kuruş yapıyor?
Uzun yolda 30-35'e kadar düştüğü oluyor. Kimse inanmadı ama ben şehir dışına çok çıktığım için, çalıştığım iş yerinden dolayı. Onun için yani yeterince hesaplayabiliyorum. Şehir içi 45-50 kuruş. Uzun yolda en fazla 35 kuruş yaktığını gördüm. Başka anlatmak istediğim?
Evet, şimdi aracımızla bir yola çıkalım istersen. Bir de sürüşünü alalım.
Tabii ki.
Konforunu biz de bir görelim aracımızın.
Emniyet kemerini söylemeyi unuttum. Kendini sıktı. Nereye gideyim abi?
Kardeşim nereye istersen kafana göre.
Şöyle tren durağına doğru gideyim.
Bir turlayalım şöyle. Aracımızı bir de yolda görelim.
Tamamdır.
Gerçekten de çok konforlu bir araç.
Evet, kemeri söylemeyi unuttum bu arada. Kemer taktığınız otomatikman kendi boşluğunu alıyor. Ondan sonra yani kendi şoföre göre veyahut da hani yani tarafta oturan kişiye göre kemeri ayarlıyor.
Kardeş gaz mı bitti?
Yok, o emniyet kemerinin <laughs> ikaz lambası.
Gazımız.
Yani gerçekten almak isteyen vesaire olursa çok aşırı memnunum. Temizini bulursanız şayet.
Sen de genelde zaten uzun yolda kullanıyorsun diye.
Aynen, ben de hani uzun yola çıktığım için seyahatlerimden dolayı onun için hani böyle bir konforlu bir araç almayı tercih ettim. Yoksa ben de hani ayrıyetten bir Tiguan aracım var, 2010 model. Hani kendi şehir içi işlerimi o aracımla kullanıyorum.
Peki bundan sonra araç almayı düşünsen ne alırsın?
Yine aynı Mercedes alırım. Düşünüyorum yaklaşık bir iki yıl sonra yani bu aynı bu kasanın E350'si var. Makyajlı kasa.
Evet.
Onu almayı düşünürüm ben. Hani gayet memnun, görüyorsunuz hani konforunu vesaire, sürüşünü. Şöyle bir de göbekten döneyim.
Bizim meşhur Şahin'imiz de burada.
Evet. İşte araba bu aslında.
Şahin olmazsa olmazımız.
Bence de araba bu. Oturanlar kimmiş?
Arabaya mı dadanmış bunlar?
Çakallar, serseriler.
Şşt, arabaya mı çöktünüz gençler? Siz hayırdır ya?
Abi bakıyoruz yani satılık falan diye.
Sosyal mesafe.
Satarlarsa sosyal mesafe abi ya.
Kardeş aracımız satılık değil. Hiç boşuna sulanmayın.
Abi yalnız şu detayı çeker misin? Elim kaymak gibi kayıyor ya arabanın üstünde. Maşallah var abi arabanın. Şuna bakar mısınız?
Beyaz parlamaz derler bir de.
Aynen abi. Ayna ya.
Mekanımız da çok güzel ama ha. Tam sonbahar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Amacımız araç tanıtmaktan öte biraz kaynatmaktı. Arkadaşlar hep bir araya geldik. Güzel eğlendik, sohbet ettik, muhabbet ettik. Bu arada da yine bir video çıkardık ortaya.
Sizleri memnun ettiysek ne mutlu bize. Videomuzu beğenip yorum atıp abone olursanız bu tarz videolar daha da çok gelmeye başlayacak.
Abi şey işte bugün
Kardeş sen konuş.
Evet arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip yorum yapıp daha çok izlenimler sağlarsanız bizler için biz de bu şekilde araç fark etmeksizin her aracı farklı modellerde tanıtabiliriz. Sevgiler, saygılar. SC Garaj ve San Medya'ya abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Görüşmek. Abi işte ben bugün çok heyecanlandım abi burada. İlk defa.
Kardeş sen çok heyecanlanıyorsun zaten. Sen bir dur kenarda. Kardeşim.
Arkadaşlar aracımıza maşallah demeyi eksik etmeyelim. Aracımıza taş değmesin inşallah. Allah sizlere de daha iyisini verir. Abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, durum bu şekilde, maşallah olan bir aracımız var. Yorumlara maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Yorumlarda maşallahlarınızı bekliyoruz. Nazar değmesin. Allah olmayanlara da versin. Herkesin dilediği gönlünce arabasına binmesi temennisiyle.
Abi sen ver. İnşallah.
Kanalımıza
Görüşmek üzere.
İnşallah abi.
Kolay gelsin.
kardeş bir dur, sen bir dur.
Abi inşallah abi.
Sen bir dur kardeşim ya. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve videolara yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.
Ver abi.
Bu burada sana kalsın.
Ya al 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 ya, al biz gidiyoruz.
Abi siz beceremezsiniz bu işi. Evet arkadaşlar, bugün Mercedes E250 çektik. Akıllardaki tek soruyu soruyorum. Abi araba tüplü mü? Hibritmiş arkadaşlar. Evet. Bugün aracımızla baş başa konuşacağız. Merhaba. Nerelisin? Kaç beygir? Abi kaç beygirdi araba? 204 beygir. Maşallah diyoruz. Sana da buradan hayırlı yolculuklar diyorum. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ya Hakan yürü Hakan, ne yapıyorsun sen Hakan, yürü Hakan.
Abi kanalımızı beğenip takip etmeyi unutmayın.
Hakan yürü.